Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosundan hoş geldiniz. Ee, en son kaldığımız oyuna devam edeceğiz buradan. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Şimdi buradan son burada kalmıştı. Burada yatak nerede? Yatak vardı. Neyse. Şuradan dümdüz gideceğim. Görünürde bir şey yok şu anda. Şu anki hedefim demir set yapıp Nether'a gitmek.
Senin hesabından açayım mı bu G
Şimdiki e, e, şeyim hmm, buradan
T A'yı senin hesaptan açayım mı?
geldim arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Aa, dur ses, sesimi kapatıyorum yanlışlıkla ya.
Şifresini hatırlıyor musun?
Şimdi buradan işler zorundayız. Den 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 Titanic. Kagashi. Sayılar şunu yükselttim. Şuralara doğru devam edeceğim de hiçbir yer yok. Demek ki topluyorum da. Dört tane kahverengi yünüm var. Aha. Portal kalıntısı. Ulan portal kalıntısından bir şeyler çıkar inşallah. Çok iyi bir köy denk gelmişti şu açtığımızda. O köyden bayağı iyi bir loot çıktı yani. Aşırı iyi bir loot çıktı. Orada bir şeye bakacağım. Cidden yani iyiydi. Cidden iyi. Şimdi sesim daha iyi geliyor olması lazım. Çok kısık geliyordu. Şuradan. Uy. Sonra ne olur ne olmaz. <clears throat> Hastayım bu arada, sesim biraz şey geliyor. Buradan.
İyi, bunu sonra yapabiliriz anneciğim. Şimdi
Buradan öldürelim. Yemek çıksın da. Bizim ocağımız. Ben ilk önce şunları atmak istiyorum. Kalsın. Tüyleri at. Benim artık bir yere kurulup yerleşmem gerekiyor acilen. Yoksa biz böyle ikide bir durmadan dolacak bizim envanter.
Oh, anne bak kızım.
Buradan
Dur dur şu an açamam. İçine
şuradan gideceğiz.
Deneyeceğim deneyeceğim dur.
Küstü.
Şunları da alalım da yemek. Karpuz da doyurucu da bu oyunda çok şey yapmış. Pancar gibi çok az doyuruyor. İşte büyük ihtimal çok fazla çıktığından dolayı. Normalde bir ağaç ev yapacaktım, onu planladım da maalesef yapım bok gibi olduğu için ikide bir şey oluyor. Çok kötü eşyalar çıkıyor. Buradan şimdi bekleyin. Geldim. Arkadan gelen sesler için özür dilerim kardeşim falan yap. Ne kadar bereket. Çok fazla oldu, daha almayacağım. İki stek olmuş, evet, iki stek attı. Tam iki stek yapmış. Pandaymış lan bu. Aa, dur. Bambu. Bambu yok mu ya?
Yüz mü? Yüz.
Buradan.
Yüz.
Ah. Bu arada profil falan hep değiştireceğim. Sırf şey yüzünden yapmıştım. Çok klasik bir profil, evet. iki bin on sekiz profillerinden de onları değiştireceğim. Bebek, köylü bebek, zombi. Kötü oldu.
Yatak yapamam. Sef şunları harcayacağız. Burada bir yerde köy olabilir. Bebek köylü zombi var. Ve onun yanında da köylü zombi. Mağaraymış. Şöyle yapacağız.
Ya gel.
Şimdi buradan ne yapıyordum lan? Dur, nasıl yapıyordum? Ne yapacağımı unuttum. Ha, böyle yatak yapacağım. Ne oluyor lan? Nerede ya? Boom. Kahverengi yatak. <laughs> Bu video çoktan yedi dakika olmuş bu arada. Yani çok uzayacak video. Bugün okula gitmedim aslında. O yüzden zaten direkt video geldi sabahtan. Sabahın köründe çekiyorum bir de videoyu. Evet, çok da sabahın körü olmuyor da. Aslında bazı şeylerimi anladım. Ben küçükken hep şey sanıyormuşum. Saat e, yedi sekiz gibi sabah olduğunu san-, yani şey olduğunu sanıyormuşum. Yeni gün öyle geçtiğimizi sanıyormuşuz. O zaman uyandığım için. Buradan
Okay, okay, okay.
geldim. Buradan. Bu world'da hep devam edeceğim oyunu bitirene kadar. Korku modları da indirip oynarız. Ve başka oyunlar da oynayacağım yani. Bu tek Minecraft kanalı değil. Ama Minecraft çoğunluklu bir kanal olacak.
Önceki videom kırk dört izlenme almış. Çok iyi bir sayı. on sekiz saat göre bana ve bana göre. Sesime bir bakacağım nasıl geliyormuş diye. Ama sesim ortalama geliyor ya, iyi. Buradan devam edeceğim. De ne kadar devam etmem gerekiyor onu da bilmiyorum. Amacım köy bulup şey yapmak. Biraz orada kalacağım. Sonra kendi evimizi yaparız. Dandik gubidik gubidik bir şeyler.
Aa, niye buna takmıyorsun?
Buradan. Oğlum çok şey var lan.
Niye buna takmıyorsun oyuncağımı?
Şimdi.
Niye bunu takmıyorsun? Bak kopmuş.
Yiğit. Şurayı kapatabilir misin? Şimdi blok mu alsak ya? Bayağı bir yolculuk yaptık ya. Ve bu tahta bize yetmeyecek gibi duruyor. Bu çok fazla oldu da. Biraz ağaçların üstünden gideceğim hızlıca ve tasarruflu olarak. Çünkü videom de güzeldi büyük ihtimal. Bilmiyorum, onda sesim normal olmama göre daha kısıklı ama şimdi hastayım ve çok şeyim. Yani ne denir? Çok böyle sesim azıcık çıkıyor. Geldim. İkide bir çıkmak zorunda kalıyorum, özür dilerim. İkide bir işim çıkıyor da. Buradan çıkacağım. Buraya. Ne yapıyorsun?
Gel. Geldim.
O niye bu kadar?
Oğlum neredeydin lan?
Ay yemek kadar.
Biz kaç saattir böyle gidiyoruz ya? Hiçbir yere çıkamıyoruz. Aha. Aşağı vallahi. Vallahi şey.
Anne.
Şu şeylerden gizli yerler.
Anne.
Buranın tuzakları var, onu bildiğim için. Çok hatırlamıyorum ya. Bak burada var. Lan mouse gitti. Ha geldi. Tuzaklı chest. Uy çok iyi çok iyi. Ne? Vahşi zırh. Kullanırız, kullanırız. Ama şunlar da. Burada daha fazla şey çıkıyor diye hatırlıyorum lan. Yok. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi ev olur lan burası aslında. Yapamadım. Şimdi on dört dakika olmuş. Daha olsun ya olsun. Nereye gidiyor bu ya? Oğlum bak mouse gidip duruyor. Of. Gitme lan. Ne arıyor? Üf, çok sıkıldım, iki gündür yoldayız ya.
Bu videoyu uzatmayı düşünüyorum. Böyle otuz dakikaları falan görmesini istiyorum ki şu olsun. Bayağı bir eğlenebilirim. Ve bu benim en uzun videom olacak galiba. Önceki videom on sekiz dakikaydı. Bu bir otuz dakika falan oldu. Ölme köçü. Hem de şeyden yukarı çıkar çıkmaz köy. Bunun arkasında tapınak var. Yemek. Ben buraya kurulacağım artık. Sıktı baydı, ben buraya kurulacağım.
Sevdiğin şeyden.
Bura mini değil, yukarısı var. Böyle. Bu yukarılar da dolu lan. Şunların sonradan bize yemek çıkarsın. Ya bak vallahi mouse'a başlayacağım ha. Pili mi gidiyor lan bunun? Bunları almayacağım. Fazla oldu. Hava. Gelmiyormuş oğlum, sıkışmış o orada. Ben beleşten demir verecek bana. Demir kazma yapabiliyorum artık. Eskiden çok iyiydi ya, böyle kocaman bir ev vardı, hatırlıyorum onu. Lootlayalım. Bu bir yandan bizim olacağı için burayı lootlamayacağız. Şunları koy. Şunları full koy şöyle. Bir yerler. Şunu al. Eritme ocağına şöyle koyacağım. Ya köyü bozacağım maalesef. Taş almaya geldim. O demiri çıktı.
Çık kardeşim. Şu odunu idare edelim. Maalesef bu videoyu otuzuncu dakikaya kadar uzatamayacağız. Arkadaşlar o yüzden burada görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ve görüşürüz.